Arkadaşlar, size bir sesi daha iyi hale nasıl getirirsiniz? Kısa bir şekilde hemen onu özet geçeceğim. Elimde bir ses var. Bu telefon üzerinden kaydedilmiş ham bir ses. Hemen dinleyelim.
Bu bir ses denemesidir. Test bir iki üç.
Gördüğünüz gibi arka planda bir uğultu, ses çok kötü belli oluyor. Öncelikle sese tıklıyoruz. Essential Sound kısmına geliyoruz ve buradaki tuşa tıklıyoruz. Yapay zeka otomatik olarak bunu düzeltiyor.
Bu bir ses denemesidir. Test bir iki üç.
Gördüğünüz gibi arka plandaki ses daha çok gitmiş durumda. Bunun değerini yükseltelim mesela.
Bu bir ses denemesidir. Test bir iki üç.
Biraz da benim <laughs> konuşmamda bir farklılık var, fark ettim. Gördüğünüz gibi daha çok bir podcast'te gibi çıkıyor ses. İkinci bir yol daha var, hemen onu gösterelim. Adobe Podcast sayfasına geliyorsunuz. Premium'a gerek yok diye biliyorum bunu yapmak için. Galiba belli bir hakkınız var, bedava da yapabiliyorsunuz. Ee, buradan dosya seç kısmından M P üç dosyasını seçiyorsunuz ve otomatik olarak yapıyor zaten. Hemen dinleyelim. Mesela bunu fullleyelim, arka planda kapatalım direkt.
Bu bir ses denemesidir. Test bir iki üç.
İşlemler bu kadar arkadaşlar.